Lütfen kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Yeni bir dünya kuruluyor. Allah sizlere de ömür versin, bize de ömür verse görürüz. 10 yıl sonra, 10 yıl sonra yahu bu nasıl oldu, buraya nasıl geldik diyeceksiniz. Cambaza bak cambaza bizleri uyutur iken dünyada enflasyonu patlatacaklar, mevcut para sistemini kaldıracaklar ortadan. Ne kadar zaman içinde olacak biliyor musunuz? 2022, 2028 arasında. Boşuna mı adamlar 2030, 2030, 2030 diyorlar? Çünkü bu adamlar kararlı geliyor. Şimdi Allah bakın ayakta kalmak istiyor isek İslam imanını ve Türklük şuurunu birlikte bir arada tutarak aklı kullanmamız gerekiyor. 700 ayette Kur'an-ı Kerim'de en çok ayet akılla ilgilidir. Mesela zekat müessesesi ile ilgili 190 ayet var iken akılla ilgili 700 ayet vardır. Siz akletmez misiniz Yunus 100 gibi ayetler? O zaman külden, büyük akıldan cüz, küçük aklı, insan aklını verdim diyor. Kullanın diyor Yüce Allah. Kullanmaz isek koca dünyaya hükmeden bir imparatorluk kurmuş iken akılsızlığımız yüzünden bugünkü 850 bin, 800 bin kilometreye düşmedik mi? Sen bunu dedin, ben bunu dedim. Parti mülazasıyla birbirimize saldırmaya devam eder isek kavga edecek toprak bulamayız. Bakın bu ülkenin milli hamuru, bu ülkenin bekası için iki tane temel unsur vardır. Bu da nerede birleşir? Birisi Türklük, birisi İslam'dır. Bu milletin kimliğidir. Çünkü bu kimlikle oynarsanız bu milletin bütün değer yargılarıyla oynarsınız. Bugün baktığımızda eğer bu ülkede siz peygambere hakareti, Atatürk'e hakareti meşru hale gelirseniz yarın bu hakaret sizin babanıza, dedenize kadar gelir. Milletleri var eden değerler vardır. Milletlerin liderleri vardır. Bunlar milletleri millet yapan. Bakınız, milletleri ileriye götüren, ayakta tutan matematikler değildir. Milletleri ayakta tutan mitolojiler, hikayeler ve masallardır, inançlardır. Bunlar inançlardan ve geleneklerden. Mesela ben din, kalkınma, kültür ve ekonomi diye bir ders veriyorum. Öğrenciye sorarım ki öğrenciye sormadan önce bir Japon profesöre şunu sormuştum. Hocam, Japonya nasıl kalkındı diye Amerika Birleşik Devletleri'nde. Adam ne dedi biliyor musunuz? Biz önce dedi çocuklarımıza Japon dini inançları, Japon kültür ve gelenek görenekleriyle ki Japon çocuklarının önündeki bütün oyuncaklar, her şeyde Japon bayrağı, Japon kültürleri, motifleri vardır. Yani ben bunları gördüm oralarda. Şimdi bu sürekli algı operasyonu, sembollerle anlatılır. Bu Japon dini inançlarının ve yani kültürünün üzerine biz toplumsal kalkınma duygusunu enjekte ettik. Bunu da çok iyi mühendislik okullarıyla tamamladık diyor.
Şimdi yani milletleri ayakta tutan unsurlar hikayelerdir, mitolojilerdir. Bugün Türk eğitiminden mitolojileri çıkardığımız için kendi kökenini bilmeyen, Orta Asya mitolojilerini bilmeyen bir gençlik var. Bilge Kağan'ı bilmeyen, Kürşat'ı bilmeyen, yaratılış ve türeyişi bilmeyen, su destanını bilmeyen böyle bir nesil var. Bakınız, ben bundan korkuyorum. Teknolojide geri kalabilirsiniz. Elbette çok ciddi teknolojik sıkıntılarımız var. Türkiye 200 milyar dolarlık bir ihracat olan ama bu ihracatın sadece %3'ü yüksek teknoloji oran üretimi olan şeyler, ürünler. Onun için baktığımızda net olarak söyleyelim. Milletleri ayakta tutan hamurdur inanç. İşte o açıdan bu milletin Müslüman kimliğini doğru kaynaklardan besleyen, yani Yüce Kur'an'dan ve doğru hadislerden, çünkü hadislerin hepsi hadis diye millete yutturulanlar da var. Yutturulmaya çalışılan, efendim Talmud'dan alınıp Türk milletine, Müslümanlara hadis diye çakılanlar da var. İşte buradan baktığımızda bütün bu 1978'lerden 2010'lara kadar, 2000'lere kadar bu yapı geldi, geldi, geldi. Şimdi 200 yıldır kapitalizm insanın çevresinin altını oydu. Şimdi direkt insanın bedenini, insanın beynini, insanın zihnini ve insanın zekasını direkt saldırıyor. Bunlara yönelik sıkıştırma politikaları. Bu sıkıştırma politikalarında küresel olarak kullanabilecekleri en önemli unsur iklim değişikliğidir. Türkiye'nin önce milli güvenliğini sağlarsanız Türk dünyasına ve İslam dünyasına öyle yardım edebilirsiniz. Türkiye çöker ise bunun altından kalkabilecek başka bir İslam ülkesi yok zaten. 711'de Tarık bin Ziyad Endülüs İslam Devleti'ni kurduğunda, hatta gemileri yakarak kurduğunda Endülüs'te, bugünkü Portekiz İspanya topraklarında muhteşem bir İslam medeniyeti kuruldu. Ama bir müddet sonra burada Müslümanları kendi aralarında tefrike düşürdüler. Önce 10 emirliğe bölündü. Sonra 20 küsur emirliğe bölündü. Sonuncusu da Granada Badol Tepesi'nde Emir Abdullah. Düşünün ki İstanbul'umuzda efendim bizim Çamlıca Kulesi'nin orada çıkıyor Emir Abdullah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber diyor, nida getiriyor. Annesi arkadan gelmiş. Bütün kadınlarımızdan özür dileyerek söylüyorum. Annesi diyor ki Emir Abdullah'a, ağla, yiğitler gibi vuruşamadın, şimdi karlar gibi ağlıyorsun diyor. Şimdi ve ertesi gün Emir Abdullah Endülüs'ün son Granada, Granada'da derler, anahtarını Yahudilerin korkunç Isabella dediği Portekiz İspanya kraliçesine himmet ya kraliçem dedi ve şehrin anahtarını teslim. Endülüs İslam Devleti 811 yıl sonra güm diye gitti.
Kardeşim, biz daha İstanbul'da 600 yılı bulmadık. Bakın bu işin şakası falan yok. Amerikalı General Harbord 16 Ekim 1919'da İstanbul'da aynen şöyle söylüyor. Geçmişte olduğu gibi gelecekte de ayrıcalık yakalama, mali entrika ve siyasi istismar İstanbul'da teşkilatlanacaktır. Yıl 1919. Bugün neden Türkiye önemli? Amerika'nın Manifest Destiny, belirlenmiş kader politikasının temeli şudur. Anadolu'yu kontrol etmeden dünyayı kontrol edemezsiniz derler. Covid-19 ile, yangınlar ile ilk defa insanlık, ilk defa böyle minimize edilmiş mikro tarikatlar ve cemaatler çağına ittiriliyor. Herkes kendi kafasına yakın gruplarla Yeni Zelanda'da, Amerika'da, Kanada'da yer altına evler inşa etmeler başladı. İnsanlar bunları yapıyor. İşte bu noktada da Anadolu'da şehir devletleri kurmak istiyorlar. Kur'an düşünen adam akletmez misiniz ayetiyle düşünen adamı hedeflerken bugün küresel elitlerin, ki bunlar bir tarikat ve cemaattir. Bu küresel elitler reaksiyoner insan, düşünmeyen insan, biat eden insan. Selahaddin Eyyubi 70 yıllık Kudüs'ün tapınak şövalyeleri ve Haçlı zulmünden kurtarmak için Teberiye Gölü'nü ve etrafındaki kuyuları da doldurtarak kuşattı. O noktada Haçlı orduları çölü geçerek Selahaddin Eyyubi'nin üzerine, Müslüman ordunun üzerine yürüdüler. Tabii aklı başındaki Haçlı ordusu komutanları, aman Selahaddin'in üzerine gitmeyelim. Zaten yaklaşık askerin üzerinde 30-40 kiloluk bir yük var. Bir de susuzluk vuruyor. Dinlenelim ve su tedarik edelim. Ondan sonra Selahaddin Eyyubi'nin üzerine gidelim dediler ama bu kibirden artık aklı kafanın bir metre üstünde olan Haçlı komutanlar dediler ki yahu Selahaddin kim oluyor? Selahaddin Eyyubi hazırlıklı olarak bekliyor idi. Kadir Gecesi'nde zaten Müslümanlar ibadet ediyor. Sabaha karşı ya Allah Bismillah nidalarıyla Haçlı ordusunun üzerine yürüdüler. Bu korku İsrail devletinin politikalarında, temel politikalarında Hiddin korkusu olarak yer etti.